Bir dakika,
Son bir kez bir kadınla
Bugün, bugün Murat'ın yayına girdim.
İzle izle bir. Ha.
Tamam mı birader? Oğlum diyorum savaş çıktı diyorum Rusya Ukrayna. Ülke, ülke kapanıyor diyorum. Platform gidiyor diyorum. Hala P U B G oynuyor. Rank diyorum. Utanmadan bir de ekranı kapatıp Ghost var diye ekranı kapatıp öyle oynadım. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Nereden çaldın gene?
Allah'ım ya.
Erkeğiniz de son bir kez bir kadınla birlikte olmak için parti veriyor. Tam haremindeki kızlardan birini alıp yatak odasına gidecek. Diyete başlamadan önce son pizzayı gömer gibi giderken hop yanına promosyonunu da alıyor. Ya siz ne yapıyorsunuz? İşte kadına şiddete... Belki ben de işin buraya kadar geleceğini en baştan öngörmemiştim ama bu kanal fikirleriyle, duruşuyla, bakış açısıyla geldi buralara. Yani ne mutlu bana ki bu kadar abone, milyonlarca izlenim, milyonlarca beğeni yayınladığım dizi görüntülerine değil, benim düşüncelerime geldi.
Evet.
Ve tabii ki benimle aynı düşünceleri paylaşan sizin yardımınızla.
Çok beklenen bir şeydi.
Yayınladığım görüntülerde sadece bir araç oldu. Anlattıklarımı daha etkili kılabilmek için. O yüzden de bir yapımla ilgili yaptığım eleştiri videosu telif hakkı gerekçesiyle yayından kaldırılırsa diziden görüntü kullanmadan da o videoyu yapabileceğimi tahmin etmek hiç de zor olmamalı.
Burak seni ses çekiyor, dikkat. Yani bence de o görüntüyü koy. Bu sefer çok daha fazla taşak geçer. Ha nedir millet?
Olay ne abi?
Ama millet ya şöyle bir olay.
Çok daha rahat olur.
Bu zaten beklenilen bir durumdu. Büyük ihtimalle kanallar bunu çok, yani Murat abiyi çok sallamak istemediler. Çünkü bunu yapmaya devam ettikleri için çok sallamak istemediler. Yani tamam o bizde taşak geçsin. Nasıl biz TikTok'la taşak geçiyoruz ve TikTok halen daha yapılmaya devam ediyor. Halen daha saçma sapan videolar yüklemeye devam ediyor. Bu arada iyi yapanlara bir şey söylemiyorum. Yani saçma sapan kullananlardan bahsediyorum. Bu da onun gibi. Yani o bir dizi, bir olay, o olay örgüsünü alıp e, Murat abi bir şeyini, kendi düşüncesini söylüyor. Yani bence bu çok saçma, kadınlar obje olarak göstermesi saçma, şiddet saçma, o saçma, bu saçma falan. Ve bayağı da iyi taşak geçiyordu adam. En son bir tanesi büyük ihtimal telif attı. Onu da şimdi herhalde bu videoda söyler diye düşünüyorum. Yani e, sap yani sapladıklarından bir tanesi hop sen bana saplayamazsın, dur sana cevabını verelim dediler.
Aynen.
İhtar yememiştir inşallah. İhtar sıkıntılı çünkü iki, iki ihtara iki ihtara sıkıntıya giriyor.
İhtar sıkıntı.
Ee, bunu büyük ihtimalle büyük kanallar yapmıştır diye düşünüyorum ama bayağı büyük bir tepki toplayacaklar. Yani gerçekten insanlar bu internetin gücünü çok e, yanlış zannediyorlar ama öyle değil aslında.
Hafife alıyor.
Ama onların da kanalların düşüncesi de etkileşimin iyisi ya da kötüsü yok onlar için. Fark etmiyor. Etkileşim olsun da ne olursa olsun kafasındalar. Yani öyle. Ama görsel göstermeden de taşak geçer. Ama tek sıkıntı millet gidip merak edip bakacak. Abi bu kadar mı kötü acaba bu sahne deyip bakacaklar. O sıkıntı sadece. Normalde mesela biz burada izlediğimizde gidip bakmıyorduk o öyle bir dizi mi diye. Ama büyük ihtimalle artık gidip bakılacak. Bilmiyorum, bakalım.
Hem de başta bahsettiğim sebeplerden dolayı telif hakkına girmeyen bu kanalda. Evet, geçtiğimiz günlerde bir video yayınladım ve bu videoda bahsettiğim on yedi yaşındaki bir kız çocuğuna gerdek gecesinde tecavüz girişimi olan, şiddetin her bir dakikasında olduğu, psikopat bir gencin ya benimsin ya da kara toprağın dediği ve annesinin de oğlu hevesini aldığında kapının önüne koyacağı on yedi yaşındaki bir kızın olduğu diziye gösterilmesi gereken tepkiyi gösterdiğim için videom telif hakkı gerekçesiyle yayından kaldırıldı. Nasıl ironi ama?
Bir ihtar değil galiba.
Bugüne kadar eleştirdiğim yapımların yapımcılarından, yönetmenlerinden ve oyuncularından teşekkürler alırken bu hangi tiz burun kellesiciliğin eseri bilmiyorum ama zaten çok da fazla uzatmayacağım.
Telif yemişler. Hangi kanal attı? Geç söyler.
Çünkü az sonra çok farklı bir şekilde paylaşacağım videoda düşüncelerimi çok net bir şekilde anlattığımı düşünüyorum.
Bilmiyorum şu an.
Ve dediğim gibi yorumlarımı az sonra dizinin görüntüleri ve hatta adı dahi olmadan bir kez daha paylaşacağım.
Oğuz Just Chatting'e çevirsene.
Ve inanın bana göre bir öncekinden daha iyi oldu.
Hallettim.
Videoya geçmeden önce de şunu söylemek istiyorum. Benim bugüne kadar yaptığım yorumların tamamı tek bir kuruma ya da tek bir diziye ait olmadı. Tüm yorumlarım reyting yapıyor diye gelin kaynana ilişkisine şiddet ve hatta psikolojik sorunlar katarak toplumun psikolojisini bozan, yangına körükle giden yerli dizi sektörümüzün tamamınaydı. Ve yine ironiye bakın ki bunu en net şekilde anlatabilmek için kullanabileceğim deyim bile kızım sana söylüyorum, gelinim sen işit.
Gelinim sen anla.
Sizden ricam da yayındayken YouTube Türkiye trendlerinde iki numarada olan o eleştiri videomun bu yeni halini de bu sefer bir numaraya taşıyabilmek için paylaşmanız, beğenmeniz, yorum yapmanız.
Ananı.
Yani bugüne kadar şunları söylemeyen adama da söylettirdiler ya, nasıl ağzıma oturmadı. Ama eğer bunu yaparsak belki de geniş kitlelere ulaşmasından endişelenilen düşüncelerim sizin sayenizde daha da geniş kitlelere ulaşmış olacak.
<laughs> Telefonla yapıyorum Murat abi.
Bu sefer izlediğim dizinin konusu yine zengin bir adamın psikopat oğlunun reşit bile olmayan çocuk yaştaki bir kızla zorla evlenip yine zorla gerdeğe girme çalışması.
Bir de yorum da attım abi.
Evet, yine kadına şiddete dikkat çekiyoruz kılıfıyla bize layık görülen konu işte bu.
Çok iyi örnekler ama.
Yani dizi aslında sevgi adı altında şiddete uğrayan kadınların neler yaşadığını gösteriyoruz adı altında yine televizyondaki şiddetten haz duyanlarla reyting kasan bir başka yapım daha. Dizi henüz liseye giden on yedi yaşındaki bir kızın bindallısıyla oturduğu, gündüz yapılan kına gecesiyle başlıyor. Meğer kız yine ve yine ilçenin en zengin ailelerinden biri olan koskoca Baykara ailesine gelin olarak seçilmiş. Kız belli ki bu düğünü istemiyor ve evden kaçıp koşmaya başlıyor. Koşarken de atmosferden çıkan uzay mekiği gibi yavaş yavaş parçalarından ayrılıyor. Her geçtiği yerde fiyat etiketiyle birlikte bir parçasını bırakan kız birden çat diye ilçeye yeni gelen öğretmenin kullandığı arabaya pıtlatınca idealist
Ya.
Selamun aleyküm.
öğretmenimiz de bu telaşlı kızın peşine düşüyor.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ve kız okuduğu lisesine
Abi.
Diyorsunuz abi.
girip orada bulduğu gemi
Chat'cim ne oldu dostum?
Hadi.
Atıyla şak.
Hadi Gott sei mit dir.
Dersin ki okulda el işi dersinde görüyorlar. Anında kendine bir idam sehpası kuruyor.
<laughs>
Ama son anda öğretmeni yetişip kıza diyor ki ölmeyi değil yaşamayı seç. Kız da tamam deyip iniyor. Peki gelin kına gecesinden kaçıp kendini öldürmeye çalışırken damat ne yapıyor? yetmişlerden beri hiç değişmeyen viski içen kötü gençlerin kötü dansları eşliğindeki ev partisiyle bekarlığa veda ediyor.
Oğlum çok kötü taşak geçmiş ya.
Peki söyleyin bakalım, dizilerdeki ve filmlerdeki bekarlığa veda partisi nedir? Cevap veriyorum. Evlenmeden önce son bir kere annesinin paşasına kurban olsun denilen gelin haricindeki kızlarla yapılan birleşme partisi. Hı, tabii evlendiği kadın değil ya, orangutanla evleniyor.
Birleşme Partisi.
Nasıl yani?
<laughs>
Erkeğimiz de son bir kez bir kadınla birlikte olmak için parti veriyor. Tam haremindeki kızlardan birini alıp yatak odasına gidecek, diyete başlamadan önce son pizzayı gömer gibi giderken hop yanına promosyonunu da alıyor. Ya siz ne yapıyorsunuz?
Nasıl yani?
İşte kadına şiddete dikkat çekiyoruz. Böyle manavdan karpuz alır gibi. Koltuk altında. Gerçi siz karpuzdan anlamazsınız, kaçak et diyorsunuzdur da ona. İyi.
<laughs>
Kına yakın. Gelinin eline yakın, artık damadın da beline yakın. Da sonra da dizilerin kadınlara değil de kadınlığa uyguladığı şiddeti ne yapacağız? Ona bir bakın. Neyse işte tam kızlarla yatak odasına giderken karısı olacak kızın da kaçtığını öğrenen zaten kızgınlık dönemindeki erkek iyice kızıyor, kızıyor ve Mart ayında etrafa koku atan erkek kedi gibi gelene geçene saldırmaya başlıyor. Ve dizimiz şiddet konusunda gırtlak dolu model olduğu için daha dokuzuncu dakikada ilk gırtlaklama gerçekleşiyor. Peki bu olan niye böyle derseniz, evleneceği kızı çok seviyor. Hı. Hı.
Ya.
Seviyor. Öyle seviyor, öyle seviyor ki artık adam sevgi
<laughs>
He.
sebiline dönmüş, gelen geçen kızlar da sebepleniyor. Tamam, şimdi başka kızlar da bu sevgi ve erkeklik hayratından faydalanıyor olabilir. Ama erkeğimizin memesinde... <laughs> ama, ama
Ne o?
Merak ettim şu an.
erkeğimizin memesinde sevdiği kızın adı yazıyor.
Ya.
Neresinde? Ya işte anlayın, oğlan adını kalbime kazıdım edebiyatı yapacakmış. Anatomi
Ama şimdi çok da böyle demesek Murat abi. Çünkü ben de annemin adını yazmıştım. Aa, ilk dövmemdi ama. İlk dövmemdi. Annemin adı yazılı. İlk dövmem harbiden.
Göster, göster.
Ah be abi.
Kanka on dört yaşındaydım.
Ya.
Ya on dört ya on beştim. Vallahi ya annem kızmasın diye dövme olayı çok karşıydı. Dedim ki annemin adını yazayım. Kurtarırım oradan. Bu taktik tutmuyor arkadaşlar.
Ee, Kıbrıs'ta çok denediler.
Vay çakal.
Tutmaz.
Tutmuyor. Tutmuyor bu taktik, sıkıntı çıktı.
Tutmaz.
Güzel taktik.
Kıbrıs'ta bunu çok denediler bu arada var ya.
Bak çok çok sıkıntı çıktı.
Ben sana daha güzel bir hikaye anlatayım mı?
Ne?
Lisede dövme yaptıracağım, ilk dövmem. Anneme söyledim. Annem bana haber vermeden üç gün dört gün önceden dövmeciye gitmiş, kendine dövme yaptırmış. Acaba acıyor mu diye. Geldi ben yaptırdım, bir şey olmuyor, yaptırabilirsin dedi.
<laughs>
Oha!
O da
Ciddi mi?
Anne dedim sen iyi misin?
güzelmiş be.
Vallahi bak.
Ben de kulağımı dedim mezun ararken şey babam gitti dövme yaptı dedi bana.
Oğlum o neymiş lan öyle?
Helal olsun ne senin annene.
Ben de ben
Vallahi helal olsun ne diyeyim.
helal. Beni
Git o annenin ayaklarını öp amigo.
Amigo.
Ben mi abi? Kurban olurum ya.
Adam ol.
Dostum.
O zorluyor abi biraz adam <laughs> konusunda sıkıntı yok.
<laughs>
Bilgisi sadece memeden ibaret olduğu için.
Neyse dua et yayındayız. Cevabını verirdim yoksa.
Hı, işte böyle buradan başlayıp koltuk altına doğru. Annesi de memesindeki kızın adını babasına gösteren oğluna diyor ki bir bu kalmıştı babana göstermediğin.
Ne?
Acaba daha önceki kızların adını nereye kazıdı düşüncesi İrkitirken oğlan kızı kurtarmaya çalışan öğretmenin arabasını durdurup beyzbolun ana vatanı Amerika'dan daha fazla Türkiye'de satılan beyzbol sopasıyla arabasının arka camını patlatıyor ve kızı da öğretmenin arabasının anahtarını da alıp gidiyor.
Eyvah. <laughs> Görüntülerin Allah'ım yarabbim.
Annesi de bu evlilik hakkında ne yapalım bu bizim kaderimiz diyor.
Oğlum çok fena saplamış ama ya.
Tabii demek ki oğlan kızını değil de kendini istese ne yapalım kaderimiz bu deyip ha? Konuşturmayın beni kötü kötü. Ama kızın bir de bir erkek kardeşi var.
<laughs>
Tövbe bismillah. iki bin yirmi iki kasa küçük Emrah. Annesini haplı gazozlardan değil, ablasını ismi yazılı memelerden koruyor. Neyse ama en sonunda kuru sıkının sözlükteki karşılığı olan bu oğlan en sonunda bir şey yapıyor. Vallahi yapıyor. Anlatayım. Zorla evlendirilen küçük kız tabii mal gibi görüldüğü için oradan oraya götürülüyor. Bir kendi evinde, bir öğretmenin evinde, bir psikopat oğlanın evinde, bir oğlanın amcasının evinde böyle tilt oyunundaki top gibi oradan oraya sekerken en sonunda bakıyor ki ailesine zarar gelecek, evlenmeye karar veriyor.
Ya.
Ve her dizimizde standart olarak gelen evet demeden önce bekleme sahnesinin arkasından tabii bu oğlana da atlara vurulan sakinleştiriciden vurulmadığı için koltuk altına kadar kayan sevgisi artık neresine kadar geldiyse evet cevabını aldıktan sonra iki parmak şıklatıp hadi gerdeğe çıkalım diyor. Kız istemiyor ama tırnak içinde tapulu malını alıp gidiyor.
Oha. Evet.
Annesi de diyor ki ama ablacığım o öyle durmaz.
<laughs>
Ne bileyim böyle bir soğuk su dökün. Bir peluş oyuncak verin onunla oyalansın.
Çok iyi bu arada ya.
Ya kısırlaştırın kısırlaştırın. Ok yaydan çıkmış kız kaçsa arkadaki teyzeler tehlikede.
Sinem görüşürüz bu arada.
Değil mi? Yok. Ne? Tükürmeyeceğim. Yani sürekli tükür tükür bir yerden sonra da tekrara düşüyor. Yani, puh! Siz bunları yapmaya utanmıyorsunuz da ben tekrara düşmeye mi utanacağım? Hı? Ya size sipariş olarak içinde kadına şiddet olan, kaynanalı zengin erkekli, reyting yapacak dizi yazın dediler de siz de psikopat bir erkeğin on yedi yaşındaki bir
Dizinin adı Sevgiymiş galiba.
Adı Sevgi.
kıza gerdekte tecavüz etmesini mi hayal ettiniz?
Yorumlarda yazıyordur mutlaka ya.
Durun durun ben sonra patlayacağım. Çünkü daha bunlar hiçbir şey değil. Ama tam bunlar olurken de en sonunda kızın kuru sıkı kardeşi de gelip arkasından kahvaltı bıçağıyla oğlanı bıçaklıyor. Adam da sanki sniper'la kafasından vurulmuş gibi yatağa düşünce abla kardeşini dışarı çıkardığı anda adam gülerek Gerdeğe kaldığı yerden devam ediyor. Peki bu hormon adam nasıl mı iyileşiyor? Annesi sanki terlemiş çocuğunun sırtına havlu koyar gibi <laughs> iki pış pışlayınca oğlan da yatakta koronayı atlatır gibi bıçaklanmayı atlatıp yine kaçan kızın peşine düşüyor. Peki tüm bunlar olurken öğretmen ne yapıyor derseniz, öğretmen de okuyup doktor olmak isteyen kızın kaçırıldığı malikaneye gidip bahçesinde diğer öğrencilerle birlikte kamu spotu tadında ders veriyor.
Ne?
Ama sonra da arabasının yeni yaptırdığı camından bu kez de silahla arkadan vurulup önden yaralanmıyor mu?
<laughs>
Allah'ım.
Bu nasıl?
Ama kız yılmıyor.
Ne?
Zorla evlendirilen kızı
Arkadan vurup önden yarı.
Arkadan
kurtarmak için elinden geleni yapıp hatta Ankara'da bir burs, aile için kalacak yer ve yaşamlarını devam ettirmek için sponsor
Dizinin adı Sevgi. Tamam işte.
Adı adı Sevgi.
bile buluyor ama kızın ablası ille de zengin eniştem olsun deyip kaçtığı için anneleri de gitmekten vazgeçiyor.
Adı Sevgi işte.
Hmm, kader olarak. Ya hormon adamın annesi? Tedaviye ihtiyacı olan bir kızı zorla elde
Dizinin ismi adı, adı, adı Sevgi.
Adı Sevgi adı.
etmek isteyen oğlu varken yeter artık demek yerine bakın ne diyor.
Ha bu şey değil mi lan? Birbirimize haber niteliğindeki.
Şu düğün bir olsun.
Evet.
Volkan hevesini bir alsın.
Bak burada translate'de
Sonra
Lan dedim ne oluyor
yapmış.
bak ben onu nasıl kapının önüne
anasını satayım.
<laughs>
koyuyorum.
Hı, araba alıyorlar ya. Bir tur binsin sonra yenisini alırız. Ya siz ne diyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Buna kim dur diyecek? Mi dediniz? Onu da erken dediniz. Çünkü daha sonra kadın kızın geçmişini temizlemek için çırılçıplak soyup banyoda çitileyerek geçmişinden arındırıyor.
Ne?
Tabi senarist beyin yıkamayı böyle anlamış. Peki kızı nerede kurutmuş? Balkonda.
Ne?
Evet, bu sezon yerli dizilerimizde kayınvalidesi tarafından sabaha kadar balkonda kilitli bırakılan ikinci kızımız da çamaşır gibi önce yıkandı, sonra da balkonda kurutuldu.
Yani.
Bu hangi kafayla yapıyor böyle şeyleri ya?
Sonra ertesi sabah da tam olarak bırakıldığı yerden içeri alındı.
Bu senaryolar nasıl bir ortamda yazılıyor acaba?
Tabii kıza oğlanın boxer'ı gibi davranıyorlar. Önce yıkadılar, sonra kuruttular. Boxer'ın sahibi de hevesini alınca yer bezi yapacaklar.
<laughs>
Efendim? Niye mi kayınvalidesi böyle yapıyor? Çünkü kız oğlanla henüz birlikte olmadığı için tam olarak baykara olmamış. İmzayı atınca yarım baykara olmuş. Yatağa atılınca da tam baykara.
Aha.
İşte bu yüzden de oğlan bitmiyor değil mi? Evet, bitmiyor. Siz bunları izlediğiniz sürece de bitmeyecek.
Bitmeyecek. Doğru.
Ben de yılmayıp bunları kafanıza kaka kaka bu kakaları anlatmaya devam edeceğim. Oğlan bakıyor olacak gibi değil. Kendi suyuna şap atacağına kıza ablası aracılığıyla bir ilaç veriyor. Kız da uyandığında banyodan çıkan erkeği görünce ay diyor bana ne oldu? Tabii çamaşır gibi balkonda kuruyan kızımız öylesine saf ki bir gün olur da uyandığında banyodan bir erkek çıkarsa sen artık onunsun demişler. O da inanmış. Bir dakika, o zaman ilaç Onu niye içirmişler? Ona mı takıldınız? Ya adam kızın saç tellerine yürüyor, saç tellerine. Peki bunca olay oldu. Zorla adam kaçırma desen var. Mala mülke zarar gasp, adam bıçaklama, haneye tecavüz, kıza tecavüz. Şiddet, tehdit, organize suç örgütü kurma. Silahla insan yaralama, ev kundaklama. Yani Türk Ceza Kanunu'nda ne kadar suç varsa hepsi bu dizide var. Peki a kurban oldum polis nerede derseniz siz bugüne kadar nerenin dizisini izlediniz? Hangi dizimizde ceza suçunu buldu bugüne kadar? Kadına şiddet uygulayıp kadını hapse attıran adam bile var dizilerimizde de. Hangi kadın kurtuldu? Ve yine kadına şiddete dikkat çekiyoruz kılıfıyla yayınlanan kadına şiddet ekranlarımızdan evimize, daha da önemlisi bilinçaltımıza aktarıldı. Peki tüm bunlar olurken değil hapse, karakola bile gitmeyen bir adamla, şeytan kadınlarla, ponçik hocalarla umut mu olduk şimdi biz genç kızlara? Diyelim ki bir şeylere gerçekten dikkat çekmeye çalıştınız. Bunu şiddeti göstermeden de yapamaz mıydınız? Ya da bir başka soru. Kanalları değiştirirken de bu şiddete maruz kalanlara anlatabildiniz mi nasıl dikkat çektiğinizi? Ne dediğinizi bile anlamayan küçük çocuklar bunları görürken de anlaşıldı mı verdiğiniz mesajlar? Ya da daha da önemlisi, psikoloji bozan diziler reyting yapmıyor olsaydı bu mesajları vermeyi yine de dener miydiniz? Ve son bir soru. Biliyorum cevap veremeyeceksiniz ama çünkü daha önce RTÜK'e sormuştum, onlar da verememişti. Siz bu yaptıklarınızı çocuklarınıza da gönül rahatlığıyla izletebiliyor musunuz? Şimdi denebilir ki biz kadınlara başka çareler olduğunu da gösterdik. Hayır efendim, siz dizilerde resmettiğiniz erkekler kadar güçlüsünüz demek yerine erkeklerden kaçmayı öğrettiniz. Peki ya sen RTÜK? Sen de anlaşılan o ki hala televizyon izlemiyorsun. Yoksa sen de hala bunları izleyip geliyor ceza parası diye izlediklerinden keyif mi alıyorsun?
Gene RTÜK niye bir şey yapmıyor ki?
Ama ne o verdiğiniz cezalar ne de o alınan paralar kurtarmayacak dejenere olmuş bir toplum.
Netflix'te daha beteri var. Netflix'te şöyle bir olay var. Parasını veriyorsun. Öyle izlemek istiyorsan izliyorsun.
Evet.
Ya bu da bir televizyon. Televizyondaki free yani bu olay. Ya bildiğim kadarıyla halen daha free olması lazım. Uydu çanak falan bir şey olmadıysa. Yani orada izlerken şimdi herkes evde televizyon var. Televizyonu izliyorsun ve böyle tak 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 bu sahneleri görüyorsun. RTÜK buraya el atabiliyor ama Netflix'te zaten adam parasını ödeyip, ödeyip onları istersen izliyorsun onları, anladın mı? Yani seçenek de
Evet,
Daha kötüsü
var.
orada
Zaten Murat Soner
Netflix'te Netflix'te zaten seçenek de var mesela.
daha kötüsü var, daha iyisi de var.
Abi bir de kanka Murat,
Seçenekse.
Daha kötüsü de var, daha iyisi de var Netflix'te.
Murat Soner zaten oradakileri de eleştiriyor ki zaten.
Evet.
Sadece şeyleri değil yani, televizyondakileri
Yani
Çok çok
değil.
çocuk çocuk bölümü de var aynen Netflix'te.
çok dizi film içerik işte.
Yani içerikleri de var, kötü içerikleri de var, çok da kötü de var, çok da iyi de var yani.
Ne yapsan bahsettiği kitle zaten Netflix'in karşısına oturup açıp, açıp bunları izleyebilecek bir kitle değil. Zaten bahsediyor.
Ya benim mesela bu T V'deki T V'deki hiçbir olaydan haberim yok Murat Soner o, yani olmasa olmazdı haberim. En azından e, bence reklamını yapıyor.
Aynı aynı bu arada.
Ben o kadar söyleyeyim yani. Onlar o gözle bakıyordur. Yani iyisi kötüsü olmaz diyordur. Gerçekten öyle tiptelerdir bence. Ama tabii ki e, Murat Soner bir şekilde burada uğraşıyor yani. Savaş veriyor.
Ee, gayet de zaten süper anlatım bir şekli var kendisinin. Ya biz de zaten tavsiye etmiyoruz tabii ki böyle şeyleri. Yani şey diyorlar mesela hani ya işte YouTuber'ları izlemeyin, çoluk çocuklar izliyor, küfür ediyorlar, müfür ediyorlar falan. Mesela biz de orada aynı muhabbeti yapıyoruz. İsteyen kişi bizim kanalımıza izleyip abone olabilir. İstemez, istemiyorsa girmez, izlemez. Böyle muhabbet var ama T V'de böyle bir olay yok. Ya bunu aileleri YouTube'a böyle söyleyip ama televizyonda da gidip onları izlemesi çok anormal bir durum aslında.
Aynen şimdi de kurtarmadığı gibi. Efendim? Beni RTÜK'e mi alsınlar? Ah, bir dayım olaydı. Ha, var da eski opera sanatçısı, emekli.
<laughs>
Yani bu konuda pek bir faydası yok. O yüzden de kendi izlediklerimin RTÜK'ü benim ve size de şiddetle tavsiye ederim.
Efsane.
Abi sen çok iyisin ya.
Her bitirişi gerçekten mükemmel yapar.
Helal lan.
Vallahi çok iyisin ya.
Adam kırdı geçti ya. Ben ben gördüm oğlum.
Çok temiz saplamış.
Ben çünkü o videoyu gördüm. Ee, ben bu videoyu gördüm çünkü.
Erkeğimiz de
Şey yaptım yani. Bakmıştım. Ondan sonra izleyememiştim. Yayında izlemedim. Sonra yayında açtım baktım yok anasını satayım. Öyle söyleyeyim.